Selamünaleyküm. Kapadokya Harika T V'ye hoş geldiniz. Sizlere Çölmekçi Kilise'nin içerisindeyim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir kilise. Burada fresklerin sağlam kaldığını göreceksiniz. Takipte kalın. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Hadi beraber gezmeye. Kapı girişinde üç tane haç işaretini oyulmuş, e, sudan tahrip olmaması için e, simgeleri var. Haç işaretlerinin üç tane. Hemen kiliseye girmeden bir kilisenin ismi, ibaresi İngilizce, Türkçe yazmış. Mezarları görüyorsunuz arkadaşlar. Herhalde şu iki metre büyüklüğünde uzun birisiymiş vefat eden. Şimdi üzerlerinden atlamak istemiyorum ama mecbur. Burada onlardan bir eser kalmamış. Vaftiz e, havuzu burada. Şimdi asıl buradaki fresklerin sağlamlığını görün. Bakın. İsim de yazıyor ama artık şurada İsa'nın çarmıha gerildiği simge. Şurada da on iki tane havarisi mevcut. Kilisenin, papazın durduğu nokta tahrip edilmiş defineciler tarafından. Burada biraz aydınlatma zayıf kaldı. Açalım. Freskler biraz daha şekilleri gözüküyor. Bakın. Burada bir Fatiha, üç kulfu okudum arkadaşlar. Akustiği zaten ses değişti. Farkında mısınız bilmiyorum. Harika çıkıyor ses. İnanın demek ki ibadete ne kadar önem verdikleri. Şimdi sistem geliştiği için elektronikten yankı seslerini falan veriyorlar. Hemen yan tarafında kilisenin diğer papazın durduğu nokta var. Burası da flex çalışması yapılmamış. Sadece oturulacak noktayı yapmış. Burada bile yani burada ses akustiği farklı. Küçük de olsa. Şimdi bu kiliseden çıkıyorum arkadaşlar. Sizlere flexleri bir daha görsellik vereyim. Şuradaki şekilde sanki Ihlara'da gezdiğim Yılanlı Kilisenin ibaresi var ama anımsatıyor. Diğer videolarımda Koç Kilise'nin sınırından bu tarafa doğru geliş yaptım. İki tane daha video var. Onlara da bakabilirsiniz. Burası ikinci bir çekim oldu. Çünkü burada çocuk mezarları da var. Kaya mezarları diğer videoda çektim.
İzlemek isterseniz diğer videoya bakabilirsiniz. O tarafa gitmeyeceğim. Şimdi hep bu taraf kalıyordu. Şimdi bu tarafı komple gezmeyi düşünüyorum. Burada çıkış verir mi bana bilmiyorum. Karda gelmiştim daha önceden. Geçememiştim. Şurada bir yaşam alanı var. Böğürtleni geçeyim. Öyle açayım. Evet, böğürtleni geçtim. Kaya mezarıyla karşılaştım. Bakın burada tek mezar. Altında da bir küçük bir mezar daha varmış, sağlı sollu. Burada daha devam ediyor kaya mezar. Bakın. Burada da küçük bir şapel, yani kilisenin küçüğü varmış. Burada freksler sıvı halinde kalmış ama işlenmesi nasip olmamış. Bakın Horasan ağacından buranın şeyini patlatmamışlar defineciler. Artık şurada da bir kaya mezar mevcut. Bakın burada da şu alanda. Daha üst katları var mı bilmiyorum. Burada basamaklar var ama çıkmışken çıkabildiğimiz kadar çıkalım. Evet, burada da kaya mezarlar var. Oo, bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Onlarca kaya mezar. Hatta şuradaki mezarı kaçırmıştım. Orada çok yüksekte çocuk mezarı var. İmanlılarsa ruhları şad olsun. Şimdi şuraya geçit yapabilir miyim düşmeden? Ama nasıl geçebilirim? Dur bakalım. Burası riskli. Bir düşsem yola kadar yuvarlanabilirim. Ayak basacak yere iyi şey etmem lazım. Hoppala. Korka korka da olsa. Evet, geçtim. Burası neymiş? Evet, burası güvercinlikmiş bakın. Ama kapısı büyük açılmış. Normalde kapı kapalı kaldığında buradan girişler yapıyorlarmış güvercinler. Şimdi e, geldik geldik uçuruma geldik. Nasıl ineceğiz? Hiç düşünmedik. Hayata buraya uçmuş ama arkadaşlar şimdi buradan geri mi döneceğim aynı yere? Sansarda burada bir tavuk yemiş herhalde.
Şuradan bir bakalım. Hafif bir duraklatma yapacağım arkadaşlar. Nereye iniyorsun arkadaşlar orası? üç dört metre yükseklik var. Yine geldiğim riskli alandan geçeceğim. Oh. Bakın. Ayak bastığım yer bu şekilde. <laughs> Yani inanın diye yani yapıyorum. Mezarların yanına geri geldim. İnan buradaki mezarlardan haberim yoktu. Çok yüksek kayaların eteğinde burayı yeni keşfettim. Buradan inebilir miyim? Uh. Düşmeden, ayak kaymadan. Hoppala. Evet. Uh. Evet, korkmadan burayı atlattık. Şimdi böğürtlen çalısının oradan geçiş yapacağım. Bu sefer kapatayım. Böğürtlenler beni ısırmadık yerimi bırakmadı. Hadi gidelim. Buradan. Evet, az önceki inemediğim nokta şu kayalıkların olduğu yerde. Şurasıydı. Duvar yüksek geldiği için risk almadım. Burada bir yaşam alanı var. Ne amaçla kullanılmış bakalım. Evet arkadaşlar, burayı samanlık olarak kullanmışlar. Bir mağara. Gizemli bir mağara. Burada esrarengiz bir geçit noktası yok. Az önceki kapıdan geçemediğim noktada burasıydı. Evet, buradan da çıkabilirmişim dışarıya. Buradan da çıkalım. Evet. Sizlere böyle devam ederek gidiyorum. Buradaki gizemli noktaları atlamadan manastıra doğru yol kat ediyorum. Şimdi şurada bir yaşam alanı var. Burası neymiş? Bakalım. Oo. Buranın ilerisi görünmüyor arkadaşlar, gitmiyor. Sizlere de şöyle hafifçe zoomlayın. İçeriye girmeme gerek yok. Bakın. Önü açılmış sadece. Önüne de bir duvar örmüşler. Duvarın üstü açılmış.
Evet. Şurada bir yaşam alanı var. Bakın. Burası. Burayı artık Koç Kilisesi'nden bu yana detaylı gezinti işini hallettim arkadaşlar. Oraya da bakalım. Videomuzu sonlandıralım. Daha sonra da başka bir zaman, artık bugün yoruldum. Video çekimine devam edelim. Burada neymiş? Burası, evet, küçük gördüğümüz yer kilise çıktı arkadaşlar. Allah Allah. Ağaç içinde büyümüş. Görüyor musunuz? Allah Allah. Subhanallah ya Rabbi. Yani onlarca kilise var. İsmi geçen sadece Koç Kilise'yle Çölmekçi Kilisesi. Böyle kaç tane, tahminim dört beş tane daha küçük kilise buldum. Kaya mezarları gezdim. Artık size şöyle güzel yurdun manzarasıyla veda ediyorum. İzlerken de kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Gizemli Evler videosu şu kısımdan başlayacak inşallah. Hep aynı noktaları çekiyor zannediyorlar ama farklı farklı yerleri çekiyorum. İnanın şu bölgede de gizemli bir nokta var mı? Burayı da araştıracağım. Sizlere detaylı videolar geliyor. Takipte kalın, abone olun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere inşallah.